İyice delirdi. Şimdi biraz aromaterapi yağlarımı getirdim. Yanında biraz vakit geçireceğim. Bakalım aromaterapi yağlarıyla biraz sakinleştirebilecek miyim? Bak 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 neler deniyor, neler deniyor. Yavaş yavaş, sakin. Sakin. Oo. Evet, güzel. Evet, hemen kokusunu aldı. Bakalım. Gel bakalım. Bir taraftan da tedirgin de edebiliyor. Çünkü şimdiye kadar bana hiç saldırmadı ama. Gel bakalım dostum. Hey babe. Hey babe. Aromaterapide yağları atların <laughs> inanılmaz dikkat dağıtıcı. Atların seçimine bırakma, bırakıyoruz ilk önce. Onlar tanışıyorlar. Hatta genelde kendileri seçiyorlar. Kendi sevdikleri kokuyu. Şimdi ben biraz oturacağım buraya. Şu an amacım onu daha sakin bir enerjiye getirmek. Şu an patlama enerjisinde. Onun enerjisini mesela on üzerinden değerlendirecek olursak muhtemelen yani dokuz falan diyebiliriz belki. Ben bunu altılara falan düşürmek istiyorum. altı, yedi, yine on üzerinden düşünürsek daha sakin, bu panik halinden onu kurtarmak istiyorum. Bakalım başarabilecek miyim? İstediğim şey bu çığlıklara son vermesi ve biraz daha sakin bir moda geçmesi. <laughs> Evet. Belki bir tanesini açabilirim. Şu balansı kullanabilirim biraz sakinlik ve denge için yardımcı olan bir yağ. Nico'nun ihtiyacı olan şey şu an denge ve sakinlik.
Bakalım gelecek mi? Gerçekten inanılmaz güzel kokuyor. Zincir. Diğer atlar e, şeydeler, yukarıdalar. Hiç umurlarında bile değil. Niko da burada onların yokluğu yüzünden stres yaşıyor. Ya benim onu sakinleştirmem oldukça zor. Bir de karınları da acıktı şimdi. Yem saatleri geldi, ot saatleri geldi. O yüzden hmm, hem açlık hem sürü üyelerinin e, diğerlerinin olmaması, üstelik çift, çiftleşmek istediği Uma yok. Böyle zor yani benim onu aromaterapiyle sakinleştirmem. Belki bir, bir tık ince bir destek olur, bilmiyorum. Hey buddy. Gel kokla bakayım şunu, çok güzel. Neyse ki saldıran bir aygır değil. O konuda rahatız ama hiçbir şekilde de zorlamıyorum tabii ki onu. En istemediğim şey bir at tarafından sakatlanmak. Bizim atlara verdiğimiz enerji çok önemli. Onlar bizim enerjimizden çok etkileniyorlar. Yani her durumda ne kadar sakin olursak onlara o kadar destek olmuş oluruz. Nefes alıp vermeler çok etkiliyor. Biz de kendi enerjimizi dengeliyoruz. Bakalım bir dokunmayı deneyeyim. Çok yüksek gerçekten. Değil mi? Enerjisi çok yüksek. Neyse, vazgeçmiyorum ve burada olmaya sakin enerjimle, aromaterapi yağlarımla, hiç umursanmasam bile <laughs> devam ediyorum.
Güzel bir at. Çok küçük bir at. Bayağı yani kaçtır? yüz otuz sekizdi galiba Ginger. Bu da böyle yüz otuz beş falan herhalde. Bayağı küçük. Küçük ama enerjisi büyük. Derin derin nefes alıp güzel. İşte bu bir sakinleşme, e, göstergesiydi. Esnemek. Stresini, e, atıyor, rahatlıyor. Güzel. Hey baby. Hey buddy. Bak bakalım. Güzel. Çok iyi. Atlarda hiçbir zaman hızlı sonuç alamayız. Böyle, e, quick fix'ler yok yani. Çok çok sabır isteyen hayvanlar. Sesimi de bastırıyorlar. Çok sabır isteyen, istikrar ve sabır isteyen hayvanlar. Sevdin mi bebeğim kokuyu? Canan. Güzel kızım. Hmm. Kar- karşıdan da cevap verdi. <laughs> Birazdan bunları açacağım. Ve diğerlerini, padoklarını alacağım. Evet. Şimdi bence bir tık iyi geldi gibi düşünüyorum. Çünkü esnedi. Yani ben buraya gelmeden önce deli gibi koşuyordu padoğun içinde. Şimdi hedeflediğim şeye indiremesem de onu biraz daha durmam gerekiyor belki. Belki dokuzdan sekize falan indirebilmiş olabilirim. Belki.